Ne yapıyor bunlar? Hala şatoyu hastaneye çevirmediler mi?
Biraz sabırlı ol Çilek.
Betüş Hanım, benim işim bitti, çıkabilir miyim?
Aa tabii Firuzeciğim, ellerine sağlık, teşekkürler.
İyi tatiller.
İyi tatiller.
Güle güle, görüşürüz.
Hadi kimse yokken sihirli aynadan bakalım da neler olmuş.
Hadi gel bakalım.
Bu da kim?
Anneannen ne kadar değişmiş değil mi?
Evet, bu da Perihan teyze mi?
Evet, sen esas annene baksana.
Evet, sanki başka biri gibi hmm. olmuş.
Aa, bu adam da kim?
Bilmiyorum ama içimden bir ses dedem diyor.
Hayır, hayır, hayır. Onlar çağırmadan gitmeyeceğiz.
Doğru ya.
Eda, biz hazırız.
Betüş, bu sen misin?
Evet. Nasıl ama? İnandırıcı olmuş muyum?
<laughs> Hem de nasıl, sesin bile çok değişmiş. <laughs>
<laughs> Sen bir de annemle Perihan teyzeyi gör. O kadar değiştiler ki gözlerine inanamayacaksın.
Ne komik bir ailem olacak benim. Hepsi çocuk ruhlu.
Ya işte bütün bunları gör ve dünyaya geldiğin zaman bize çok iyi davran. Hiçbir zaman bizi üzme. Çünkü bunların hepsi sadece senin için yapılıyor küçük hanım.
Hadi bakalım, şimdi ben gidiyorum. Eda, Yavuz'u uyandır, sancılan ve derhal oraya gel. <laughs> Bu periler aleminin görüp göreceği en güzel doğum olacak.
Uh, hazır mısın?
Evet, sen?
Ben de hazırım. Senin nasıl bir şeye benzediğini çok merak ediyorum.
Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım. Bu bütün olanları unutman için. Bu da eski pozisyonuna geri dönmen için.
İşte ekmekler hayatım. Nasıl? Sürprizimi beğendin mi?
Ay, hem de çok beğendim. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Dur dur.
Aa, telefonda bir sürü cevapsız çağrı var. Allah Allah. Telefon bozuk. Çalmış çalmış duymamışız.
Ben hiçbir şey duymadım sevgilim.
Allah Allah. Saate baksana. Ben kahvaltı hazırlarken saat öğlene geliyordu. Şimdi akşamın beşi olmuş.
En önemli şeyi unutmuşuz anne.
En iyisi hemen sancılanmak. Aa!
Ne oldu Eda? İyi misin ya?
Ay karnım galiba bebek geliyor Yavuz. Ay.
Nasıl olur canım, daha iki ay var.
Ay.
Aman Allah'ım.
Ay.
Aman Allah'ım. Yoksa toprağa bir şey mi oldu? Bir terslik mi var?
Ay yok canım, bebek geliyor diyorum. Aa!
Heyecanlama hayatım, heyecanlama. Derin derin nefes al. Oh, dur dur. Ben ambulansı çağırayım.
Aa, ambulans olmaz. Arabayı hazırla.
Niye hayatım?
Arabayı Ay, ay, ay.
Tamam hayatım.
Ay, çok güzel. Harika oynadı.
Sanki hamile bir fani gibi.
Hop hop hop! Şımarıp da hemşirelere sarkmak yasaktır canım. Bak çok kötü yaparım Taci, sonra seni ördeğe çeviririm. Aman Dudu, adam kırk yılın başı eskisi gibi olmuş. Kırma kalbini. Ay iyi ki yüzü görünmüyor.
Sayende canım, bu maskeyle bu boneyi yüzüme bir yapıştırdın, çıkarıp aynada kendime bakamıyorum. Yaşlanınca nasıl olmuşum göremiyorum.
Ay bulmuş da bunu yok.
Ay anneciğim, ne olur yani bir kerecik babamın yüzünü görsek, çıkarsanız şunları.
Hayır efendim, olmaz. Bu kadar insan olduğu yeter ona.
Dudu, yoksa yüzümü görürsen için gider diye mi korkuyorsun?
Ay evet evet. Ay yüzünü görünce elim ayağım kesilecek sanki. Fazla konuşma, şımarma Taci. Çok kötü yaparım seni.
Alo Yavuz. Neredesin be oğlum sabahtan beri? Ne? Ay, inanamıyorum, inanamıyorum. Allah'ım sana şükürler olsun. Bugünleri bana gösterdin. Şükürler olsun sana. Çok şükür. Sadık kalk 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 gidiyoruz. Şirketi mirketi kapatıp gidiyoruz.
Aa, ne oldu? Nereye gidiyoruz Kendal Bey?
Eda'nın sancısı tutmuş. Yavuz onu doğuma götürüyor.
Ay, ciddi misiniz? Peki nasıl böyle erken olmuş? Niye?
E, olmuş işte, ne bileyim, Eda arabada kendini zor tutuyormuş. E, çabuk e, Betüş'ü alıp gidelim hadi.
Tamam tamam. Şey Kendal Bey, hangi hastanedelermiş?
Heyecandan sormadım.
Ee, e, tamam tamam.
Yoldan ararız. Yürü, yürü.
Hay Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.